Merhabalar efendim. Ben Ahmet Haşim. İsmimi duymuşsunuzdur. Tabii çirkinliğimi de. Biliyorum, asıl güzellik ruhta diyeceksiniz. Ama ben şeklimle, özellikle de başımla barışamadım işte. Bir zamanlar Monşer Yakup Kadri'ye dediğim gibi, dün gece bu suratımın hali uykumu kaçırdı. Onu şöyle hayalimde tasvir edeyim dedim. Mesela alnımı daha muntazam bir şekle soktum. Kafamı lepiska saçlarla örttüm. Yanağımdaki Halep çıbanını sil- sildim. Ağzımı ufalttım, çenemi incelttim. Gene bir şeye benzemedi işte. Anladım ki bu kafayı kökünden söküp atmaktan başka çare yok. Belki de bundan dolayı hep insanlardan kaçtım. Loş ışıkları, gün batımlarını sevdim. Perde ardından seyrettim dünyayı. Bu kafamın çirkinliğini de anlatan bir şiir kaleme alayım dedim.
Baş, bir haber gövdeme gelmiş, konmuş. Müteheyyiç mütekallis bir baş. Ayırır sanki bu baştan etimi, ömrü ehrama muaddil bir yaş. Ürkerim kendi hayalatımdan, sanki kandır, sanki kandır, şakağımdan akıyor, bir kızıl çehrede birleşmiş ateşten gözler bana güyaki içimden bakıyor. Bu cehennemde yetişmiş kafaya kanlı bir lokmadır mühemim. Ah ya Rabbi, nasıl birleşti bu çetin başla bu suçsuz bedenim.
Hüznümün tek sebebi elbette başımın hali değildi. Hayatımdaki tek kadın annemdi. O benim için mukaddesti. Genç yaşta onu kaybetmek beni derinden etkilemişti. Bunun içindir ki şiirlerimin büyük bir kısmını annem iştigal eder. Annem ölmeden son anlarını anlatan bir şiir kaleme alayım dedim.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kamer muttasıl kamer güller, durur alev gibi dallarda bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.